Yiğit'le odamıza gidiyoruz. Yorulduk Yiğit'le dinlenmeye odamıza gidiyoruz. Yiğit yoruldu artık, konuşmuyor bile. Ah, Yiğit nereye koşuyor? Ellerini dezenfekte yapmak için koşuyor. Yiğit ellerini dezenfekte yaptı. Kartı ver ben tutayım, sen ellerini birbirine yap. Ellerini yap.
Bak.
Evet, bu kartımızı al. Şimdi Yiğit odamızın kapısını açacak. Değil mi Yiğit?
Hı hı.
Nereden gidiyoruz odamıza? Nereden? Oradan da gidiliyor. Buradan da gidiliyor. Buradan da gidiliyor. Ama en yakın yol burası bence.
Ben çayı.
Nereden gidelim Yiğit? Üç tane yol da odamıza çıkıyor. Hangi yoldan odamıza gitsek karar veremedik. Yiğit orası en uzak yol. Orası çok uzak yol. Oradan mı gidelim? Bence oradan gitmeyelim. Gel buradan gidelim. Bu yolu tercih edelim.
Hı hı.
Tamam, nereden gidelim? Nereden gidelim?
Hayır, hayır.
Hmm, hala karar veremedik. Yiğit uzak yolu seçti. Ben de o kadar yol yürümek istemedim. Yiğit'i caydırmak istedim ama Yiğit düşünüyor. Nereden gidelim oğlum? Hangi yoldan? Yaşasın! Yiğit en yakın yolu seçti. Evet, Yiğit en yakın yolu seçti. En yakın yolu. Ay. Gel bakalım. Buradan, buradan. Güller de çok güzel. Evet, buradan odamıza çıkıyoruz. Yiğit kapıyı açmaya uğraşıyor. Hı, Yiğit beni bekle. Düşme, birlikte çıkalım.
Anne.
Evet, şimdi çıkalım. Hadi çık bakalım Yiğit. Evet, Yiğit'le birlikte çıkıyoruz. Evet.
Ben de.
Odamıza doğru ilerliyoruz.
Hayır.
Yiğit bizim odayı bulabilecek mi acaba?
Hayır.
Bizim kapıyı açabilecek mi acaba? Yiğit hangisi bizim odamız? Hangisi bizim? Hayır, bu.
Hayır.
Yiğit yanlış gitti. Yiğit kapımızı açıyor. Ve odamıza geldik. Odamıza geldik.
Evet, bu ev.
Odamız çok serin. Değil mi Yiğit? Oh be! Çok güzel Yiğit.
Evet.
At kendini şöyle yatağa bir serinle oğlum. At kendini şöyle bir yatağa. Oh! Oh!
Attık.
Dışarısı çok sıcaktı, odamız çok serin, değil mi?
Evet.
Oh, Yiğit'le şimdilik uyuyacağız.
Uy.
Öğlen uykusunu yatacağız şimdi Yiğit'le. Değil mi Yiğit? Yiğit yoruldu, yemeğini de yedi ve uyuyor. Değil mi Yiğit? Hadi bir bay bay yapalım.
Cik cik e yaptı.
Evet, cik cik e, e yapmış. Bak buldun onu. Hadi bir bay bay yapalım. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.